Eslem niye ağlıyorsun? Ne istiyorsun teyzem? Mama. Mama mı istiyorsun?
Evladım ölüyor, duyun artık sesimi duyun. Gözlerimin önünde elimden kayıp gidiyor. Bu senin evladın da olabilirdi. Lütfen duyarsız kalmayalım. Benim 5 TL'mden 10 TL'mden ne olacak deme. Eslem'e hayat olacak, can olacak, nefes olacak. Lütfen duyarsız kalmayalım. Eslem'in sizlere ihtiyacı var. Benim 5 TL'mden 10 TL'mden ne olacak deme. Evladıma nefes olacak, can olacak, hayat olacak. Lütfen boş geçmeyelim. Duyarsız kalmayalım. Eslem'in sizlere ihtiyacı var.
Söyledim, söyledim.
Destek olun evladıma.
Eslem, aşkım. Eslem, öpücük atar mısın kızım? Hadi öpücük at.
Boş geçmeyelim.
At öpücük, at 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 at. O o o o.
Eslem ölüyor, duyun, duyun. Lütfen boş geçmeyin.
Biz birçok stand yaptık. Ama hani hep anlatıyorduk Eslem'i.
Valilik izinli bir kampanya yürütüyoruz. Sizlerin desteği olmadan yapamam lütfen.
Çok anlatıyorduk. Ama bir annenin feryadını böyle yakinen ve canlı duymak o kadar içten canı yanıyor ve ben bunu o kadar çok hissediyorum şurada.
Duyarsız kalmayalım. Boş geçmeyelim. Eslem'in sizlere ihtiyacı var. Benim de Eslem'e ihtiyacım var. Lütfen benim 5 TL'mden 10 TL'den ne olacak deme.
Bunu anne, bu anneyi görmeyip geçen insanların vicdanını o kadar büyük sorguluyorum ki anlatamam ya.
Duyarsız kalmayalım lütfen. Eslem benim üçüncü evladım. Kimin başına ne geleceği belli olmuyor.
Bugün bir başka, bugün standımız çok başka.
Sizler olmadan başaramam, yapamam.
Bugün Eslem var.
Tutun evladımın elini bırakmayın.
Annemiz standtı Konya'dan geldi, standın başında duruyor.
Evladım ellerimden kayıyor.
Buraya eğlenmeye, tatile, yemeğe, içmeye değil.
Lütfen duyarsız kalmayalım.
Standının başında duruyor.
Eslem'in sizlere ihtiyacı var.
Sadece Eslem için.
Benim de Eslem'e